Bu konuda konuşmama gerek yok. Millete bırakalım, değerlendirmeyi millet yapsın.
C H P ve M H P açıkladı. Ekmelettin İhsanoğlu iki partinin çatı adayı. Başbakan muhalefetin karar kıldığı bu ismi yorumlamadı, değerlendirmedi. Millet değerlendirecek dedi.
Daha henüz adaylar belli olmadı. Onu meydanlarda artık her şeyi görürüz, ondan sonra konuşuruz. En güzel değerlendirmeyi bu konuda millet yapar.
Şimdi gözler AK Parti'nin adayında. İktidar Partisi adayını ay sonunda açıklayacak. Çünkü istişareler devam ediyor. Temmuz'un üçüne kadar süre var. Başbakan da sürece dikkat çekti. O zamana kadar toplantılar, çalışmalar devam edecek. Başbakan Erdoğan parlamento dışındaki bazı siyasi partileri ziyaret edeceğini söyledi. Sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle de buluşacak. Erdoğan, Cumhurbaşkanı Gül'le de bu konuyu görüşmeye devam edeceklerini söyledi. İşte bu istişarelerin bitmesi ay sonunu bulacak. Ve H D P de adayını açıklamadı. Selahattin Demirtaş'ın ismi öne çıkıyor. Erdoğan hayırlı olsun demekle yetindi.